Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi size ne videosu çekiyorum? Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi ev turu videosu çekiyorum. Benim kanalımda ev turu videosu çok fazla. Ama olsun, olsun arkadaşlar. Ben yapıyorum, siz de onlara baka, bakarak e, evinizi düzenleyebilirsiniz. Çoğu insan bu evi almış ve şu anda düzenliyor ve nasıl düzenlediğini çok kararsız. Ben de kararsız insanlar için çok güzel bir ev turu yaptım. Şimdi bunu bakacaksınız ve çok güzel olacak. Beğeni attın mı? Abone oldun mu? Aferin. Evet. Bugün şimdi bak bugün <laughs> ne alaka? Burada bir tane posta koyma yerimiz var. Ee, burada çiçek falan falan filan var. Burada oturuyorum. Burada zilimizi çalıyoruz. Giriyoruz işte. Donk! Da da dong. Burası kapı girişimiz. Burada dezenfeks var. Burada saksıda çiçeğimiz gibi bir şey var işte. Çiçek değil de ağaç mı ne mi bilmiyorum. Unuttum ismini. Burada lamba var. Çok güzel. Burada asılmalık bir şeyler var. Şöyle astım. Burada Marmelade ve Kromi var. Bunları nasıl sığdırdığımı sormayın. Gerçekten hiç sormayın. Bu arada zar zor sığdırırım işte. Bak nasıl kapatacağım. Kapattım. Şükür. Burada oturuyorum. Burada denize gidince çantalarım var. Şöyle çok tatlı. Aa, çantaya koyamıyorum. Ana! Arkadaşlar ben çantaya koyup geliyorum. Evet arkadaşlar sığdırdım. Şöyle açayım bakın. Burada şapkalarım var. Üstte şöyle ceketlerim var. Ee, bir de montlarım var. Ee, en sevdiğim bu arada şey Rita. Hmm, çok tatlı. Ee, burada bir tane şöyle bir tane kraliçe elbisem var. Hemen giyinip geliyorum bir dakika. Ya ben niye giyinip geliyorum her zaman? Arkadaşlar giydim. Şöyle oldu. Evet, elbisem, tacım, alem gitti birbirine. Şunu çıkar. E şunu da giydim. Şu bitti. Ana. Evet. Halımız var şöyle çok tatlı. Burada ışığımız falan var. Geçelim. Burası asansör girişi. Pamuk. Uuu, çok tatlı bir tane e, Bulutlu bir tane halım var. Üç katlı bu arada evimiz. E, bilmeyenler için ben de söylemiş oldum. Ve Toca Boca her zaman kanalında her zaman bu evin eşyalarını yerleştirirken bize bu üçüncü katın şeyini açmıyor. Yani bu normalde böyle kapalı oluyor ama o bunu açmıyor böyle. Yani sanki bize sürpriz yapıyormuş gibi yapıyor. Sanki biz üçüncü katını görelim. Ve Toca Life Queen'de, Toca Life King'de, Toca Life King bu e, üçüncü kata taşınmış. Üç katlı eve taşınmış. Çok mutlu oldum çünkü ben iki katlı evden nif nefret ediyorum. Nefret. Nefret olacaktı ama nefret. Neyse. Burada çiçeklerim var. Çok güzel. Anahtarlarım var şöyle. Her odanın an kendi anahtarı var. Salonun falan. Ve bazı YouTuber'lar short, short, short işte e, çekerken böyle e, gördüm böyle asansöründe böyle şeyler koyuyorlar, bank falan. Ve Toka Tost'u tanıyanlar var mı? Toka Tost. Oraya hemen gelin abone olun. Çok tatlı güzel bir videoları var. Toka Tost. Tost makinesi düşünün sanki. E, Toka Tost yazacaksınız. Öyle. Burası böyleydi canlarım ve burada iki tane daha ışığımız var asansörün yanlarında şöyle. Burası salon. Salon çok tatlı. Ve burada bakın arkadaşlar bir tane benim kalbim var. Bakın şöyle bir tane kalbim var. Bakın bu sizin de benim kalbim. Eğer bu videoya abone ve like atmazsanız bu kalp kırılmaz. Ama atma, bakın atmazsanız kalp kırılır. Ama atarsanız kalp çok güzel böyle parlar, çok güzel. Bakar mısınız şöyle bakın. Parlıyor. Çok güzel olur arkadaşlar. O yüzden bu videoyu şimdi durduracaksın. Alta gireceksin. Abone olacaksın. Like atacaksın. Bu ne zor bunun? Alt üstü bu. Yani ben sana demiyorum ki benim için kolileri taşı benim için. Kutularımı taşı benim için. Demiyorum ki. Bu arada saçımı düzelttim. Nasıl olmuş? Hii. Tamam. Ee, o yüzden hemen girip abone olacaksın ve de like atacaksın. Zorundasın çünkü. Ha ha. Burada köpeğimin oyuncakları var. Koltuğum falan var burada da. Böyle tablolar falan koydum. Bu arada tabloyu yukarı asmadım. Ta- duvara asmadım. Rafın üstüne koydum. Evet arkadaşlar affedersiniz ama bir dakikalığına video durdurdum, affedersiniz. Çok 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 affedersiniz. Eee ta da da dam. Darararam. Sizce nasıl? Ben burayı severek yaptım. Bakar mısınız?
Ay! Çamaşır makinesinin arkasına gittim. Gören var mı beni? Görüyorsanız yoruma yazın ya. Anam kaldım orada, götüremiyorum karakterimi. Ha, götürdüm. Ee, burası böyle çok güzel, çok tatlış. Buraya henüz bir şey koymadım tabii de. Burada oturuyorum, yemek yiyorum falan. Burası da güzel. Menüden bakıyorum ben yemeklerimi yaparken. Bir dakika, kahve makinesini açık bırakmıştım. Burası böyle ve burası da böyle arkadaşlar. Çok güzel. Evimi yapabilirsiniz. Sorun yok. Evimi yapabilirsiniz. Sorun yok arkadaşlar. Hiçbir şekilde sorun yok tabii ki de. Ben yani ben başkalarının evini yapıyorum. E, ben, belki sizin kanalınıza da girmişimdir. Çünkü bayağı ev turu, ev turu videolarına giriyorum. Ve kanalları olanlar varsa şu anda alta yazsın yorumlara. Kanalı olanlar varsa bir yazsın. Olmayanlar iki yazsın arkadaşlar. Okey. Haydi bakalım. Ve bastım. İkinci katta görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi geldik ve buraya bizi şöyle bir tane çok güzel e, bir tane şey karşılıyor. İşte şey e, e, bulutlu bir tane halı karşılıyor. İki tane bu yanlarda, bir tane asansörün yanlarında ışıklar da var. Dediğim gibi üç katlı ve anladınız. Burası benim makyaj ve kıyafet odam. Kıyafetlerim, burada pijamalarım var yukarıda. Burada kıyafetlerim var. Şöyle burada da. Burası şapkalarım falan var. Uyurken falan giydiklerim falan. Ee, burada çantalarım var. Bir sürü çantam var arkadaşlar. Bunların bir tanesini size hediye edebilirim. Edeyim mi arkadaşlar? O zaman bu videoya abone olmayı like atın. Please. Burada makyaj farlarım var. Mesela bir tane parfüm var. Burada e, fırçalarım, rujlarım, bir de e, şey, ojelerim var. Kremlerim, spreylerim ve allık falan var. Ve umarım en son videomu izlemişsinizdir. Kardeşim yirmi dört saat benim kölem oldu videosunu izlemişsinizdir. Çok eğlenceli. Benim için çok eğlenceli bir videoydu. Ee, umarım sevmişsinizdir o videoyu da. Ee, bu arada arkadaşlar bu e, e, bu şimdi bu videoya abone olursanız diğer video sürpriz bir video olacak arkadaşlar. Abone olun. Abone olursanız sürpriz bir video gelecek. Tamam mı? Evet.
Burada kamera odam ve telefon falan. Oh, odam var işte. Burada bir tane siyah kameram. Burada neydi bunun adı? Ya unuttum ya. Of, siz bana hatırlatırsınız. Burada bir sürü daha kameram var. Renkli renkli. Ee, burada teleportlarım var ve bu mektuplarımı falan, kağıtlarımı falan yapıştırıyorum. Mesela bugün kaçıncı gün, doğum günüm kaçıncı gün falan filan böyle asıyorum. Burada tabletlerim, telefonlarım, bilgisayarlarım, yine tabletlerim. Ee, burada başka bir şey kalmadı. Geçelim. Burası benim odam. Hav hav. Korktum valla. Tövbe yarabbim tövbe. Benim köpeğim büyümüş de. Akıllanmış mı? Hav hav. Hav hav hav. Arkadaşlar diyor ki ben seni korkuttum, ben akıllı mı oldum şimdi? Köpeğim bana diyor şu anda. Onun dilini anlıyorum ben. Anlıyorum ben. Ee, sen beni korkuttun. Ama ben çok sevindim. Çünkü sen beni ilk defa korkuttun. Dünyada hiç beni korkutmamıştın. Bu zamana kadar. Sinirlendi be. Burada cüzdanlarım var. Ve köpeğimin kartı bile var. Onun için de bayağı şeyler alıyorum. Ho ho. Burada çiçek ve gece lambam var. Burada da bir tane lambam var. Burada bir tane tablom var. Burada bir tane çiçeklerim var. Burada bir tane koltuğum var. Burada bir tane yatağım var. Burada da oturabiliyorum. Burada da süslerim var. Burada da oturabiliyorum. Buranın ışığını yakabiliyorum. Ev mi yapabilirsiniz? O kadar. Ev mi yapabilirsiniz arkadaşlar? Ev mi yapabilirsiniz? Vallahi billahi yapabilirsiniz. Bu evde tek yaşayanlar varsa yapabilirler bu ev mi? Şimdi üçüncü kata çıkıyoruz. En son kat. Ondan sonra da videoyu bitireceğim arkadaşlar. Abone olmayı, like atın. Ben çıkar. Evet arkadaşlar, üçüncü kata geldik ve ben buraya bayılıyorum. Buraya zaten detaylı göstermem gerekiyor. Siz bakıyorsunuz böyle bakın. Bu arada bu çok güzel bir bilgisayar. Hemen göstereyim. Bu bilgisayara dikkatlice bakın. Gözünüz bilgisayara odaklansın lütfen. Bakar mısınız? Toca Boca yazıyor. Çok güzel. Ben buna bayıldım. Ve burada çalışma masam var. Evet arkadaşlar. Videom bu kadardı. Abone ve like atmayı unutmayın. Eğer bu videoların devamının gelmek gelmek için gelmesi için bu videoların devamının gelmesi için abone ve like atın. Ve e, yorum yazın ve e, yorum yazabilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Bildirimleri açın, abone olun, like atın, paylaşın. Hepsini yapın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepsini yapın. Ve arkadaşlar video sonuna geldi. Abone ve like atmayı unutmayın. Ve bay bay, görüşürüz. Bay bay.